Gizemli şiirler. Ben bir şair değilim ki seni anlatayım satırlarıma. Hangi kelime anlatır ki gözlerini? Hangi mısra taşır ki yokluğunu? Aşkı bilen kalemler sustu. Ben nasıl anlatayım ki şimdi seni?
Her gece yüzüm gözüm nehirler yatağı, gelmeyen mektubunu okurum ya.
Ben bir şair değilim ki seni yazayım satırlarıma. Ama susmak da yetmiyor içimde büyüyen yangına. Dilimde yarım kalan cümleler, kalbimde senli sözler. Ne seni anlatabiliyorum ne de sensizliği tarif edebiliyorum. Çünkü bazı kelimeler dile gelmiyor. Bazı özlemler hiçbir harfe sığmıyor. Ben bir şair değilim ki bu sensizliği bir şiirin içine hapsedeyim sevgili. Ben bir şair değilim ki seni dizelere sığdırayım. Hangi kağıda sığar ki özlemin? Hangi mürekkep taşır içimde biriken senli çığlıkları? Ama bil ki adını anmadığım sensiz bir duam yok. Senin olmadığın hiçbir düşüm yok. İçimde çoğaldıkça büyüyen, bitmeyecek bir yangınsın sen. Ne bu yangını söndürmeye cesaretim var, ne de içinde kül olmaktan vazgeçmeye. Ben bir şair değilim ki seni mısralarda yaşatayım sevgili. Ama unutmam da mümkün değil seni ve senli günlerimizi. Her nefes alışımda içime dolan sevgini, her gözlerimi kapattığımda karşıma çıkan deniz gözlerini. Söyle sevgili, hangi dize yeter ki anlatmaya seni? Hangi hece söyler içimde çoğalan suskunluğumu? Ben seni eksildikçe daha çok çoğaltıyorum içimde ve gittikçe daha çok seviyorum, daha çok seviyorum ve kalıyorsun bende, ve kalıyorsun bende.
Yüreğimde büyüttüm onca acıyı, Dudağımda şarkılara sana döktüm yar. Ağladım yar, anladım yar, sensiz olamam. Şu dünya altın olsa bir gün kalmam. Ağladım yar, anladım yar, sensiz olamam. Şu dünya altın olsa bir gün kal.